Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Bir döneme damgasını vuran evlilik programı Kısmetse Olur, beş yıl aranın ardından yeniden yayınlanmaya başlandı. Öykü Serter'in sunumuyla YouTube'da izleyiciyle buluşan Kısmetse Olur'un her bölümü ilgiyle takip ediliyor. Program hakkında ise her gün yeni bir iddia ortaya atılıyor. Bu defa yapım ekibinin aylık kazancı sosyal medyada gündem oldu. Bu defa yine çok konuşulan bir iddia ortaya atıldı. Kısmetse Olur yapım ekibinin ortalama aylık yirmi beş ile elli milyon kazandığı iddiası sosyal medyayı salladı. Ünlü sunucu Öykü Serter'in Kısmetse Olur'dan haftalık on bin T L aldığı öğrenilmişti. Serter'in aylık kırk bin lira kazandığı iddiaları sosyal medyada çok konuşulmuştu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.